Merhaba sevgili çocuklar, bir teneffüste daha birlikteyiz. Bakalım bugün bu teneffüste neler öğreneceğiz? Başlayalım hemen. Bugün kesirler, bütün, yarım ve çeyrek kavramları var. Bütün bir nesnenin tamamına denir. Bütün olan nesne bölünmemiş haldedir. Bakın, bütün bir ekmek, bütün bir kek, bütün bir elma, bütün bir pizza, değil mi? Tüm halde, yani bütünlüğü bozulmamış. Yarım bir bütünün iki eş parçaya ayrıldığında eş parçaların her birine verilen addır. İki eş parça, değil mi? Bakın, yarım bir pizza, ikiye bölünmüş bir portakal ve yarım bir elma. İki yarım bir bütün eder. Hemen modelimizden gösterelim. Bakın, bir bütünümüz var ve iki tane eş yarımdan oluşmuş, değil mi? Çeyrek. Bir bütün dört eş parçaya ayrıldığında eş parçaların her birine verilen addır. Dört eş parça. Ben size şu dört yapraklı yoncayı göstermek istiyorum. Evet, dört yapraklı bir yoncamız var ve bunlar ayrıldığında her biri bir, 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 bir yaprak ve bir araya geldiğinde ne oluşturuyor? Bir bütünü oluşturuyor, değil mi? Bakalım resimlerimizde neler var? Dörde bölünmüş bir pizza, dörde bölünmüş ve bir parçasını gördüğümüz karpuz, dört eş parçaya bölünmüş bir bütün elma, dört çeyrek bir bütün eder. Evet, burada da görüyorsunuz dört parçası bir araya geliyor ve bir bütünü oluşturuyor. Haydi boşluk dolduralım, dolduralım. Biz severiz böyle soruları. Bir bütün nokta nokta yarım eder. Hemen modelimizden bakalım. Bir bütün kaç yarımdan oluşur çocuklar? Evet, 2. Bir bütün iki yarım eder. Peki bir bütün kaç çeyrek eder? Onu da şu modelimizden bir görelim. Bir bütün, bakar mısınız? 4 çeyrek, değil mi? 4 çeyrek eder bir bütün, 4 çeyrek eder. Peki bir yarım kaç çeyrek eder? Yine onu buradan gösterelim. Bakın, bu da bütünümüzün yarısı ve Bir yarım da kaç çeyrek var? Evet, 2 çeyrek var. 2 çeyrek neye eşit peki? Bu da bunun tam tersi. 2 çeyrekte evet bir yarıma eşittir. Peki 6 çeyrek kaç bütün? Bir de yarımı varmış. Bakalım. 6 tane çeyrek getirelim o zaman. 4 tanesi burada. 2 de burada. Evet. 6 çeyrek. Gördünüz mü çocuklar? 6 tane çeyreğimiz var. 4 tanesi bir araya geldi. Yani dörtlü bir gruplama yaptık. Bir bütün etti. Kalan 2 tanesi de bir yarım etti. O zaman 6 çeyrek bir bütün ve bir yarıma eşittir, değil mi? Peki 2 bütünde kaç yarım vardır? Onu da şöyle yapalım. Bir bütünümüz bu. Bir bütünümüz de bu. İki bütünde kaç yarım var? Çocuklar bunu ayırdım. Bir yarım, bir yarım. Bunu da ayırdığımı düşünün. 1, 2, 3, 4. Evet. İki bütünde 4 yarım vardır. Peki iki bütünde noktalı virgül var. O yüzden bunlar ayrı. İki bütünde kaç çeyrek var? Bakalım. Bunda 4 tane var. Değil mi? Bunda da 4 tane var. 4 artı 4, 8 tane çeyrek var. İki bütünde 4, bunda 4, bunda 8 tane çeyreğimiz var. Çocuklar bunlar aslında çarpma ve bölmeyle de yapılıyor ama modellerle yapmak şu an bence çok daha doğru. Yapabilir miyiz? Bence yaparız. Sınıf mevcudumuzun yarısı 15 kişi ise tamamı kaç kişidir? Çocuklar bu tip sorularda, problemlerde mutlaka ama mutlaka şekil çizmelisiniz. Evet, sınıf mevcudumuzun yarısı 15 kişi çizdim. İkiye ayırdım ve yarısı 15 kişi ise tamamı kaç kişidir? Çocuklar iki eş parçaya ayrıldığı için burası 15 ise elbette ki burası da nedir? 15'tir, değil mi? O zaman 15 ile 15'i topladığımda sınıf mevcudumuzu buluruz. Hemen zihinden yapacağım. 15, 5 daha 20, 10 daha 30 kişi. Peki biz bunu çarpmayla yapamaz mıyız? Elbette yaparız.
2 tane 15'im var. 15 çarpı 2. O da henüz böyle çarpmayı bilmiyorsunuz ama onu da zihinden yapabilirsiniz. 2 tane 15, 30 kişi bizim mevcudumuz. 30 kişi. Bulduk, yapabildik. Elimde 24 tane pastel boya var. Çeyreğini arkadaşıma vermek istiyorum. Bana kaç tane boya kalemi kalır? Çeyreği dediği için ben yine modelimi çizeceğim. Ama bu sefer 4 eşit parçaya ayıracağım. Çeyreğini arkadaşıma vermek istiyorum ve bana kalanları soruyorum. 24 kalemimi o zaman ben çeyrekte 4 parçaya ayırıyorduk. O zaman 4'e bölerim değil mi? Dörder dörder sayayım bakalım. 24'ün içinde kaç tane 4 var? 4, 8, 12, 16, 20 ve 24. 6 defa. Kontrol edeyim. 4 kere 6, 24. Evet, her bir parçam 6 pastel boya, 6 boya, 6 boya, 6 boya değil mi? Çeyreğini arkadaşıma vermek istiyorum. Bana kaç tane boya kalemi kalır? Bunu verelim arkadaşımıza. 3 parçası bana kalacak. Çocuklar, bunu iki yöntemle bulabiliriz. 3 tane altın var benim burada. 3 çarpı 6. 3 kere 6, 18 kalem bana kalır değil mi? Peki böyle bölmek istemezsem, pardon, böyle bulmak istemezsem ne yaparım? O zaman 24 kalemimden arkadaşıma verdiklerimi çıkarırım, kalanlar benimdir. 24 kalemden arkadaşıma verdiğim 6 tanesini çıkarırım. Onluk bozmam gerekiyor. 14'ten 6 çıktı. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. 4 de burada 8. Burada 1 kalmıştı. 1'i de aşağı indiririm. Evet, 18 kalem bana kalmıştır. Evet, teşekkür ederim bu problemlerde bana yardım ettiğiniz için. Son bir şey söylemek istiyorum. Teneffüsümüzü çok iyi değerlendirmiş olalım. Son olarak gelelim saate. Çocuklar, bir saatte 60 dakika vardır değil mi? Bir saatte 60 dakika vardır. Bu saatin yarısı, gördüğünüz gibi yarısı kaç dakikadır? 60'ın yarısı 30 dakika değil mi? Peki Çeyreğini düşünelim saatin. 60'ı 4 parçaya böldüğümüzde çeyreği de 15 dakikadır. Değil mi? Evet, bunu da söyleyerek dersimizi bitiriyoruz. 9 dakika 22 saniyede kesirler konusunu tekrar etmiş olduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.